Oyun Rehberi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Yeniden birlikteyiz. Ee, bu sefer madene indiğimizde bir amacımız olacak. Ee, Diamond kazmaya çalışacağız arkadaşlar. Diamond. Özellikle Diamond kazmaya çalışıyoruz. Ee, Diamond bulmaya çalışacağız. Bu çarpı almış tamam. Buraya da İngilizce yaptım ki herkes, çoğu kişi İngilizce oynuyor zaten. Ben de İngilizce oynayayım dedim. Ee, şöyle bakalım bir. Buradan aşağı inelim. Aa, demir bulduk, şansa bak. Arkadaşlar Survival bölümleri gelmiyor diyebilirsiniz. Ee, hakkınız var çünkü save dosyası kayboldu. Survival'ın save dosyası kayboldu. O yüzden yeni bölüm gelmiyor Survival'da. Yeniden başlayacağız. Ee, o da öyle kalacak. Yapabileceğimiz bir şey yok şu anda çünkü. Zaten pek iyi gitti düşünmüyorum Survival'ı. Daha iyi bir baş, başlangıç yapmayı düşünüyorum. Ee, tabi video, o videolarda ilk videolarımdan biri olduğu için, ilk videom olduğu için hatta Survival bölümünün, o yüzden biraz kötü olduğunu biliyorum. Ee, bu bölümlerde işte bu rehber bölümlerinde amacı, amacım var. iki üç amacım var. En son amacım End'e gitmek. End portalı yapmak. Şimdi di-, diyebilirsiniz End şey yok, harita modu yok reisin diyebilirsiniz. Onu silmiştim ben de. Yeniden eklemedim. Zor geldi. Yükle, yüklerim onu da. Bakalım bir. Arkadaşlar yeni Channel'a özel bir server açmıştık. Ee, fiziksel bir server üzerinden olduğu için her zaman açık kalmıyor. Beraber oyun akşamı falan yaptığımızda ve beraber bir oyun zamanı yaptığımızda o zaman o server açılabilir. Bazen Hamachi üzerinde olabilir. Bazen direkt server üzerinde olabilir. Bakalım şöyle. Kumların olması iyi işaret. Çünkü kumların olması mağarayı gösterir. Mağarada da iyi olur yani mağara bulmamız. Orada spawnerları buluruz. Spawnerlarda da chest yap-, chestler vardır. Onları buluruz. Mağara olabilir demek. Toprak. Bakalım bir mağara bulursak iyi olur. Kürek mi yapsaydım acaba? Neyse artık biraz çıkmak vakit kaybetmeyelim. Bakalım beş tane koyalım. Neyse. Şöyle aşağı doğru kazalım. Ulan fazla kazdım.
Bakalım, bakalım, bakalım. Gidelim. Arkadaşlar meşaleleri mesela buraya girdiğinizde kaybolabilirsiniz. Bir mağara bulursunuz, kaybolursunuz. Onun yerine meşalelerle yön çizebilirsiniz kendinize. Mesela şöyle. Ee, hop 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 mesela böyle. Mesela üç meşale gördüğümde mesela üçüncü üstteki meşale nereye bakıyor? Sol tarafa doğru. Bu şekilde gidebilirsiniz yani. Bakalım şöyle kazalım bir. Diamond bulabilir miyim bu kazmada? Hiçbir fikrim yok. Ama bulmayı deneyeceğim bu rehber bölümünde. Ee, rehber on beş dakikaya aşmaması gerekiyor bildiğim kadarıyla. on beş dakikayı aşarsa özel bilgi vermek gerekiyor. Bu da biraz zor yani. Yani uğraş gerekiyor. Çünkü benim iki tane kanalım var. Diğer kanal kendi adıma kayıtlı. Bu sadece oyun için. Diğer kanal artık kullanmıyorum. Ee, o kanal yine problem oldu o kanalda. O yüzden kullanmıyorum o kanalı. Ee, şimdi ne diyecektim ben? Unuttum. Neyse. Burada da vardır bir şey. Şimdi öyle kazma kazma kazıyorum. Dalga geçmeyin lütfen. Bir diamond bile bulamadım demeyin. Saçma sapan bir tane setle oyuna başladık demeyin. Lütfen demeyin. Bunu demeyin. Diyebilirsiniz ama demeyin. Siz iyi insanlarsınız. Bunu biliyorsunuz, bunu biliyorsunuz yani. Demezsiniz yani. Ben biliyorum yani. Bu işte bu ya. Bu ya. Bu kadar bir iş. Başka yok mu? Hiç mi yok? Gel sen, gel, gel, gel. Kömür tutuşa, tutuşması gerekiyor normalde herhalde yere bir şey koyduğumuzda niye tutuşmuyor acaba? O da Minecraft belki yeni şey de yapar. Yapmasın ya, böyle iyi. Yanına koyduğumuzda yapmasın. Çok zorlaşıyor. Bakalım bakalım. Her tarafta kol kaynıyor. Bakalım kaç yirmi tane olmuş. Başka ne var? Ben burada devam edelim. Bol bol torç yapın arkadaşlar. Mağaraya indiğinizde gerçekten lazım olacaktır. Gerçekten gerekecek bir şeydir yani. Daha sonra enchant table yaparız. O da tabii işimize yarar. Biraz demir kaynağı galiba. Pek diamond yok bunlarda. Diamond daha aşağılarda oluyor galiba. Oralara inmemiz gerekecek. İneriz yavaş yavaş. Belki bu rehber bölümünde olmayabilir ama diğerinde olabilir. Bu rehber bölümü belki iki bölümden oluşabilir. O da olabilir. Diamond bulamazsak. İki ayrı bölümde koyabilirim yani bu bölümü.
Bu arada, e, bu seri sevilirse tabi devam etmeyi düşünüyorum. Her gün iki video koymayı düşünüyorum. Eğer sevilirse. Şu anda pek abonemiz yok. dokuz abone var. Bu abone elliyi açtı. yirmi beşi açtığında beraber bir survival tarzı oynayabiliriz yani. Beraber tabi. Ee, tavsiye ettiğiniz bir survival haritası varsa Mert'le beraber de oynayabiliriz onu. Mert'le beraber. Sonra Berk var. Berk'le beraber de oynayabiliriz. O üç kişi oynayabiliriz. Ne oldu ya? Karanlık oldu baya. Arkadaşlar tabii böyle aşağıya indik, indikçe lava yaklaş, lava yaklaşıyoruz. O yüzden biraz uzaktan kazmamız gerekir. Kaç tane flintimiz oldu? Burada da görebiliyorsun diyeceksiniz, diyebilirsiniz. Kazmayı ben biraz. Kazmalık biraz fazla. Portal iki serisi var. Portal iki serisi şu an neden gelmiyor diyebilirsiniz. Demeye hakkınız var. Yani biraz üşengeçlik de var. O da çekerim. Bakalım şöyle bir. Kazalım şöyle bir. Hop hop hop. Nereye kadar gidecek acaba bu? Kızıltaş mı? Uf. O değil de demir bitiyor ya. Lav yoktur inşallah arkasında. Heh, iyi bari. Hiçbir zaman altınızı kazmayın. Hiçbir zaman kazmayın. Benden size tavsiye. Yaşanmış örneklerim var benim. Lütfen altınızı hayatta kazmayın. Ben, ben mesela daha demin yaptım. Sakın altınızı kazmayın. Ölüyorsun abi, ölüyorsun. Kurtuluşun yok. Direkt düşüyorsun. Direkt. Adam böyle kazmıştır, kazmıştır, kazmıştır. Üstüne bir blok. Sen hop üstündesindir bunun. Löp gidersin aşağıya. Ulan. <laughs> Kırıldı mı lan? Örümcek sesi geldi bir yerden ama. Ulan.